Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz size bir önerim var. Bir de bilmiyorsunuz. Ben Euro Trucks diye bir oyun var. Ona başlamak istiyorum. Eğer onunla mı devam edeyim yoksa bunu silip bununla mı devam edeyim? Bu videoyu attıktan sonra yorumlara yazabilirsiniz. Hangisinde devam etmemi istiyorsanız o oyunun tır oyununa devam edip ben de ona göre anlarım. Veya otobüs simülatörü var. Ona devam et yazarsınız veya buna devam et yazarsanız ben üçünü de anlarım. Şimdi oyunumuzun ilk adımıyla başlıyoruz. Bu oyun biraz ben devam etmiştim bayağıdır oyunu. Bu oyun arkadaşlar Euro Trucks. Bu oyun bak, otobüs oyunu budur. Bu daha güzel. Benim açımdan daha iyi bir oyundur. Ben bunu yükleyeceğim. Yine ister oyun ister oynamayın. Ben karışmam. İster oynayın, ister yüklerim, ister izleyin, ister izlemeyin. Benim için sıkıntı yok. Ben bu oyunu indirip videosunu çekmeye başlayacağım. Şimdiden bir kanalıma arkadaşlar ben biliyorsun ehliyet almak isteyenler bu oyunu oynayabilir. Ehliyet için çok güzel şeyler öğretiyor. Şimdi diyeceksin ne öğretebilir bu oyun? Bu oyun nedir? Şimdi öğretebilir bakın. Şimdi arabayı çalıştırmadan çalıştıktan sonra sana yukarıda bir şey veriyor. Sonra ehliyetini taktıktan sonra gülümsüyor. Bu neymiş? Işık bu. Bu ne? Bak şimdi hafif hafif diyor. Sonra kapatıyorsun. Şimdi yavaş bir şekilde ve sinyal yanlış verdim. İstemiyorum seni. Seni gidi. Mesela bak sinyal verdikten sonra şimdi hızımı arttırıyorum yavaş. Tek yavaş diyor bak yavaş. Hızını arttırma diyor. Okey diyorum. Şimdi U dönüş yapacağım için dörtlüler yok burada. Dört. Böyle hafif bir dörtlüye bastım.
Şimdi sürücü kursundaysanız hocanın sana demek istediği şudur. Eğer ki öyle bir şey derse hoca sürücü kursunda, oğlum çocuğum yavaş git veya sağa dön veya seni bir süre normal akan trafikte gezdirir. Sonra orada o trafikte de gezdirdikten sonra başlangıç noktasına geri götüreceğim bu arabayı. O başlangıç noktasına gidersiniz. Orada arkadaşlar paralel bir park yeri vardır. Paralel park vardır. Ben daha yazılmadım. Yazılacağım ehliyete. Ehliyete yazılsam orada da sürücü kursunda bir gün geçirmek diye bir video gelecek. Orada da hocalarımdan veya öğretmenlerimden, hadi hoca yani öğretmenler ne diyorsanız bilmiyorum sürücü kursunda. Onu da ondan izin isteyip videomu çekmesini isteyeceğim. Ve çekerse bunu da çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar size bir isteğim var. Ankara Yenikent, Sincan taraflarında oturan varsa bana Instagram üzerinden DM atarak bir şarkı çıkaracağım. Dördüncü, beşinci şarkımı çıkaracağım. Çıkarmam için beşinci şarkım klipli olacak. O klipte oynamak isteyen arkadaşlar varsa, klipte oynayacak olan arkadaşlar olursa bana onca oynarım ben abi, bana sıkıntı olmaz diyen varsa bana Instagram üzerinden Recep İnce 69 Instagram'ından bana DM'den yazın. İsim, soy isim ve yaş gerekiyor. 18 yaş sınırı 17'nin üstünde olması lazım. Neden 17'nin üstünde diyeceksiniz? Çünkü diğerlerinin Allah. Hocam bakın yanlış bir yer. Neden 17'nin üstünde arkadaşlar? Çünkü neden 13'ün üstünde? Şöyle söyleyeyim. 18, 17'nin üstünde. 16'nın yaşındaki çocukların izin almaması biraz şey olur, sıkıntı olur. Alamaz veya alabilir, bilmiyorum, sıkıntı olmaz benim için. Ama alırsa olur, 16 olur. Ama 17'nin üstünde olsa benim için daha uygun olabilir. Çok teşekkür ederim. Ama oynamak isteyen varsa, ciddi söylüyorum şu an. Oynamak isteyen varsa bana Instagram üzerinden DM atabilirsiniz. Instagram hesabımda YouTube profilimin hakkında kısmına giderek oradan bulabilirsiniz. Hoca diyor ki ağzına sıçacağım senin, yavaş diyor.
Bu arada arkadaşlar yarın saat bugün bu videoyu ne zaman çektim? Bu videoyu Cuma günü çektim. Yılbaşına bir hafta kala çektim. Bu videoyu yarın saat Cumartesi saat 8'de yayında olur. Bu video. Veya bugün atarım. Sıkıntı yok. Bir yerden montaj editini yapıp videoyu atarım. Hiç sıkıntı yok benim için. Hafif hızlandım. Hafif hızlandım. Bunu basıyoruz. Bana gelen araba bu. Çok iyi diyorsunuz ama o arabayı gerçekte vermiyorlar. Tabii ki. Arkadaşlar bu oyunu indirdim. Bu oyunu da indirdim. Bu videodan sonra da oyunun videosunu çekeceğim. İlk bölümünü. Onu da yarın saat 8'de atarım. Onu da böyle hepsinin listesi olacak. PlayStation'ım gelecek. PlayStation'ım geldiğinde de gerçek hayat serisi çekmeye başlıyorum arkadaşlar. YouTube'da PlayStation'da. Eğer öğrenirsem çekmeyi YouTube'dan veya oha trafiğe çıktık. Aynen, bir süre sonra bu oyunda trafik var. Onu size açıklayayım. Şimdiden hoppa. Bir süre sonra bu oyunda trafik denen bir kural oluyor. O yüzden şimdiden ya ha, bu arada arkadaşlar bu oyunda biraz hatalar var tabii. Mesela bak demin arabaya çarptım. Bu oyun gerçek hayatta o arabaya çarpıp gerçek hayatta arabaya çarpıp çarpsam direkt indirirler. Onu size söyleyeyim. Onu da haberiniz olsun. Şimdi bakın trafik çok karışık arkadaşlar. Aha. Trafik karışık olduğundan dolayı benim ne yapacağım biliyor musunuz? Konu yok mu?
Beklemem gerekiyor. Bakın. Nasıl geçeceğim oğlum ben buradan? Hocam trafik var hocam. Hocam 5-1 yapsak. Şimdi sürücü kursundayız hocam. Normal yapsam hep bir ecalarından çıkacaksın. Şimdi diyorsun oğlum. Ben çok yanlış yaptım. Salak ikisi. Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda yapmayın. Ben de heyecanlanıyorum. Benim yani illa ehliyetim yok yani, daha yazılmadım. Ama yazılmayı düşünüyorum. Yazılacağım. Şu an bir milyon para biriktiriyorum. Arkadaşlar bu bölümü geçeyim. Videoyu kapatacağım. İkinci bir tane video çekeceğim. Taslaka koyacağım. Sana bir hakkımda kısmı Recep benim hakkımda bir video çekeceğim. Sonra Instagram'a soru cevap yapıp o soruları paylaşım. Canlı yayın açacağım birazdan. Hadi kardeşim hadi hadi. Oğlum benim icadımı siktirtmeyin bak. Çıkın şu yoldan ya. Ben bari geçemiyorum, geçemiyorum. Geri zekalı. Nereye gideyim ben?
Allah Allah. Bu arada ben de buyum ha. Ya sürücü kursunda kas ne amına koyayım. Bu arada arabam güzel ha. Araba güzelmiş. Ne araba bakın? Porta benziyor. Bakayım orada ne olmuş. Benim oradan değildi. Benim şuradan gitme şansım var. Dur yavaş yap. Dönüş yap. Şimdi buradan nasıl döneceğiz? Şimdi YouTube'dan bir ses geldi de. Bak. Şimdi bu ise bunlar gider. Oradan gidemiyorum.
Oğlum bu nasıl döneceğim lan? Bu salak. Hep bir şey paraladım. Kendimi paraladım. Yazık ona hayır. Paralel Park. Paralel Park o. Kendimi paraladım. Neyse arkadaşlar, bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıda bulunan like butonuna ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bu video 25 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. Oyun serilerimiz başlıyor eskisi gibi. Biliyorum oyun videoları daha çok izleniyor. Bu videoda diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.